Bana bak. Okuldan çıkınca da bu montlar giyilecek. Sonra hasta oluyorsunuz.
Şu çantanı da tak bakayım. Ha, Allah aslanım benim.
Aferin.
Aferin sana.
Kardeşin sana emanet.
Hadi iyi dersler.
Hadi bakalım.
İyi dersler koçum. Senin haberin var mı? Evleniyor bunlar. Haftaya.
Nasıl? Barbar komadayken mi?
Mercan'ın amcası bir ay ömrüm kaldı, mürüvvetini göreyim dedi. Gülayşe de tutturmuş nikah kıyın. Barbar uyanınca davullu zurnalı düğün yaparız diye.
Biz de bilemedik yani ne yapacağımızı ama. Bir yandan amcam, bir yandan Barbar'ın durumu.
İnşallah Barbar iyileşir ha. Nikaha kadar.
İnşallah, inşallah.
Servis gitti. Mercan.
Ha.
İsmail.
Ablam. Ne oldu sen neye üzüldün? Okula gidemedim diye mi üzüldün?
Ben, ben ondan değil ki.
E neden?
Ben çok utanıyorum.
Aa, niye utanıyorsun aslanım? Niye abi?
Siz beni kurtardınız ama...
Ha?
Benim babam Barbar abiyi bıçakladı.
Oo. Cehenneme hoş geldin ufaklık. Ne bakıyorsunuz ya? Hepimiz dünya cehenneminde babalarının günahlarını ödeyen çocuklar değil miyiz?
Dram, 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 dram. Aynen. Bir gün bir gece küs kaldın sonra damar bir giriş yaptın ortama. Tebrik ediyorum. Bayıl bir de şöyle küt diye devril buraya hadi.
Ben seni bayıltacağım, bekle sen.
Yapma ya. Hanımefendiye bak. Titremeyi bırakmış da titretiyor.
Şşş, tamam ya, susun. Durun bir ya. Şş, abim. Eğer bir gün baban gibi bir adam olursan o zaman utan. Ama şimdi değil, tamam?
Ben asla babam gibi olmayacağım.
Olmayacaksın tabii aslanım. Sen okuyacaksın, büyük adam olacaksın.
Aferin sana.
İsmail, şimdi biz biraz bu ablayla konuşalım. Tamam.
Tamam Ali abi. O zaman ben yukarı çıkıp ders çalışayım.
Ben de bir oğlana bakayım.
Sen de mutfağa geç.
Hesap zamanı. En sevdiğim. Baba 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 baba. Triplere bak, triplere.
Bu konağa basan heriften sen çok korkuyorsun Turgut. Sana ne yaptı Sultan? Bize anlatmak zor geliyorsa biz çıkalım. Mercan'a anlat.
Tabii ablam.
Yok, öyle bir şey değil.
Nasıl bir şey? Konuşsana kızım.
Dövüyordu. Tamam. Eşek sudan gelinceye kadar dövüyordu. O Turgut psikopatı aşkına karşılık vermiyorum diye beni dövüyordu. Oldu mu?
Ulan madem bu herif seni dövüyordu, bu kadar sana eziyet ediyordu. Sen ne diye seni döven bir adamla gidip de nişanlanıyorsun? Salak mısın sen?
Evet salam. Evet, mazoşistim ben. Allah'ım diyorum, bayılıyorum böyle gelsin biri beni dövsün diyorum. Geri zekalı.
Şşş, tamam, tamam. Kara sen çeneni kapa. Sultan, bak sadece anlamaya çalışıyorsun.
Anlamayın. Anlamayın. Ben istemiyorum, anlamayın.
Sultan, geldin girdin hayatımıza biz...
Ben girmedim. Ben girmedim sizin hayatınıza. Sen, evet sen. Gel gir benim hayatıma. Davet yok, bir şey yok. Öyle bodoslama dal. Sonra geldi ki bu adam, bu adam senin öz abinde. Bir de saçma sapan ayyaş bir baba çıktı. Bir alana bir bedava gibi. Nişanlıydım oğlum ben, nişanlı. Bak, bu yüzüğü takana kadar neler çektim ben, sen biliyor musun? He? O nikah tarihini Mert'e aldırana kadar benim canım çıktı, canım. Dünyanın en pamuk kalpli adamını bulmuştum ya ben. Bir saat, bir saat sonra o Turgut manyağından da, bu tükürdüğümün hayatından da kurtuluyordum ben. Sen geldin aldın beni nikah masasından.
Ya şu bir de Mert denen ana kuzusunu seviyormuş gibi davranması yok mu? Öldürecek beni ya. Kızım, varsak baksak sen o atını bile daha çok seviyorsundur o Mert denen heriften ya.
Salak! Ben zaten atımı Mert'ten çok seviyorum. Ama konumuz bu değil.
Atımı bile daha çok seviyorum diyor ya.
Ulan konu atını Mert'ten çok seviyor olması demiş. Kızım sen benim sinirimi bozdun ha.
Çirkin. Hadi diyelim konumuz bu değil. Ne konumuz? Konumuz ne?
Konumuz ne biliyor musun? Konumuz beni asla dövmeyecek ve aç kalmayacağımı bildiğim bir adamla yaşamak.
Peki ya aşk? Aşık olmadığın bir adamla bir ömür yaşamak zor değil mi?
Bizim gibilerin böyle lüksü yok. Değer versin, dövmesin yeter.
Abim, değer görmek için evlenmene gerek yok ki. Biz de değer veriyoruz sana.
Ne?
Şaşacak bir şey yok. Sen kardeşimsin. Kanımdan kardeş olmasaydın bile sokaktan kardeşimsin. Bak, bu insanların hepsi değer veriyor sana.
Ben bir hava alacağım.
Bak, aynı anasına benziyor. Kızım, nasılsın?
Ali.
Sultan! Abim içeri gir.
Ali Ateş, sen bu herif yüzünden yıllarca yapamadığın abiliği yapmak istiyor musun? Yoksa o kadar da umurunda değil miyim?
Umurumdasın abim.
İçeride söylediklerin doğruydu yani. Değer veriyorsun bana.
Doğruydu. Gerçekten değer veriyor.
İspatla o zaman.
Nasıl?
Bu şerefsizi hak ettiği yere, çamurun en dibine göndererek. Çünkü hayatında o varsa ben yokum. Seç. Anlaşılan seni seçti. Bana da gitmek düşer.
Bin arabaya.
Niye ki?
Bin arabaya.
Gene ne oldu lan?
Bin lan arabaya.
Allah Allah!
Hayatımdasın. Seni seçtim.
Nereye gidiyoruz? Ali söyle, nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz oğlum? Ne yapacaksın ha? Köpek eneği gibi uzaklara bırakıp beni bırakıp da atıp geri mi döneceksin? Niye geldik buraya?
Geç. Geç hadi geç.
Sen arayınca ben odayı ayırttım. Rehabilitasyon hemen bugün başlayacak.
Sağ ol abi. Ya burada alkolden kurtulup düzgün bir hayatı seçersin. Çıktığında sana ev ve iş buluruz. Ya da sokaklara dönersin. Seç.